Herkese, herkese merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bugün sizinle Manchester United takımımızla, Manchester United'la Inter'e karşı bir maçımız vardı. Hem de Avrupa Süper Kupası final maçı. Şimdi hemen onu ben oynayacağım. Çünkü iki takım da birbirine yakın, gördüğünüz orta saha. Biz ondan güçlüyüz ama yarım yıldız güçlüyüz yani. Onu da saydığım için kendim oynayacağım ve sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Bu maçı kendim oynayıp ve sizlerle görmenizi istiyorum. Önemli yerleri sizlere de göstereceğim derken adamlar hata çıktı. Barella gol attı. Hiç kimse gördü mü lan orada bir gol? Gol neymiş? Hiç kimse gördü mü lan orada? Osimhen ne yapıyor orada be? Bak Osimhen seksen dokuz overall oldun. Şunun yanına bir stoper getireceğim ben. Pardon. Forvet getireceğim. İyi bir forvetimiz olsun. Yapma be. Yapma be. Yapma be hakim be. on yedinci dakikada fişi çektiler. Atsın, bir şey olmaz. iki bir. Haydi aslanlarım. Ne oldular ki adamlar? Gelen attı, birdenbire giden attı. Yo, yanlış bir şey de koymamışız. Bunun yerine ben değiştireceğim vallahi. Satacağım hem de. Ya da yedekte kalsın, bir şey olmaz. Genç yaşta iyi oyunlar, oyunculardan birini getireceğim. Yoksa bu gelişmiyor. Toplamda yalnız o kadar lig şampiyonu falan, Şampiyonlar Ligi geldi. üç overall gelişmiş yani. Sonunda Koma Bank'ımızı yaptık. on yedinci dakikada fişi çekmişler. Biz de o fişi yeniden çektik. Yapma be Muhammed Salah be. otuz üçüncü dakikada Manchester United'la direkte patladı lan şut. Hadi Osim. Victor Osimhen üç iki skor, çok iyi oynadık. Çok iyi. üç iki yaptık. Yani Koma Bank'ın böylesi yok. kırkıncı dakikada yeniden bize bir fırsat geldi. Martinez geldi. Vurdu, gönderdi Leonardo Martinez. dört iki. Saplar ara hoit. Yendik diyebiliriz. Şimdi durdurayım. Şunun attığı şutu görseniz beş olacaktı, dörtte kaldı. Uy!
Avrupa Süper Kupası'nı on yedinci dakikada yalnız zannetti ki Inter kendisi kazandı. Ama on sekizde yirmi beş, otuz üç, kırk ve seksen beşinci dakikalarda gelen gollerle Avrupa Süper Kupası'nı Manchester United kazandı. Şimdi ligi simüle edip geleceğim ama ilk olarak bir transfer. Transfer bütçemizi biraz artıralım yani. Çok az. Şimdi bizim orada elli dukatımız da var. Şimdiye kadar bir üç yüz dukat gelmişizdir ve biraz da fazla bir şey olmalı değil mi yani abi? Ben kimi satacağım? Yanında santrformu satacağım. İki santrforumuz var. Seni satacağım otuz dokuz milyona. otuz dokuza satmıyoruz zaten. otuz beşe falan gider. Çok aza gitti. Yanımıza öyle bir santrafor gerek kalmadı baksak. Yani bir baksanıza gerek kaldı mı ki? Bu burada oynuyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. O yerinde kalsın. Biz santrfor götürmek istiyoruz kendimize. O öyle yerinde kalabilir çünkü sağ kanata da öyle bir öyle bir transfer yapmak zorundayız. Cristiano kırk yaşında adamsın. Adamsın baba pro. yüz kırk iki milyona Real'a gitmiş Edin Dzeko. Benzema da Paris'te. Biz mi Haaland'ı getiren? Neredesin Haaland? Haaland, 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 Nenişko, Kostanini, Nenişko. Şuraya bir güzelliğinden bir alalım, alalım ben. Korkmayın, yeni yeni paramızı oraya koyuyorum zaten. Kendi bütçemden karşıladım onu. Bir on milyonda. yirmi bir milyona. Şöyle bir paramız vardı. Tamam. Görev Santfor. Dur lan. Şimdi iki hafta sonra diyor rapor verecek diye, tamam. Haaland. Potansiyeli kaç arası doksan üç doksan dokuz olabilir diyor. yüz on milyona City'den kırmızıya adam getirdik. Maviden kırmızıya adam getirdik. İşte böyle bir adamız bizde. Kaptan Via ile Victor Osimhen olacaktır.
Penaltılar Haaland'ın, kaptanlıkta onun. Şimdi bir tane de yanımıza biz kimi alacağız? Kimi alsak, kimi alsak? Sen ilk olarak git. Bir şey olmaz. Git aga sen. İlk olarak biz onu sattık. elli iki milyonda bir paramız var. Şimdi ben kimi alacağım? Martinez'in yerine ya da şunun yerine bir oyuncu almak istiyorum. Martinez gelişebilir. Varane'ni satalım ve yerine oyuncu alalım. Varane neredesin? Neredesin Atkoş? Varane'ni arıyorum şu an. Garnacho gitsin otuz milyona git haklasın. Yürü yürü yürü. yirmi sekiz milyona gitti. Şimdi biz Varane'ni arıyoruz değil mi? Öyle bir oyuncu ismi vardı. Hemen onu arayalım. Şimdi siz belki de görüyorsunuz derken evet buradaymış. Sen de bir on beşe satalım. on altıya gitti, tamam. doksan altı milyonum var ve öyle bir baba stoper getirmek istiyorum ki şu an. Seni getireceğim oğlum. <laughs> seksen yedi milyon değil. doksan milyona gel. City'den yeni bir oyuncu transfer etmek istiyoruz. Kabul etmedi. on milyon da kendi bütçemden koyuyorum ama Barcelona'dan alacağım. Saliba'nı da getirebiliriz fark ettiyseniz. Çünkü Saliba'nı mı getirsek acaba? Dur ya. Saliba'dan iyi oyuncular var diye düşünüyorum. Hızlı şeye bakacağız. Evet, şurada elli bir seninki. Ama bu daha genç. Ama bu yıl artık bizim bitecek yani. Ona göre gel aga sen gel gel. doksan altı milyona gelirsin. Haaland da öyle diyordu ve geldin. Yeni stoper daha getirdik. Şimdi S B artık derken paramız kalmadı. Şu anlık en dünyanın en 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 şu anda bu yıldaki en büyük transferi biz yapmışız yüz on milyonla. Bizimki daha sonra ise bizimkiden stoper var. Biz bir tane yapıyoruz ama adam gibi yapıyoruz fark ettiyseniz yani biz de öyle bir borç var. Artık maçı hemen başlatalım. Yedek stoper getirmek istiyorum derken bu da kabul etti. Çünkü oyuncumuz kırmızı karttı. Şu Martinez kırmızıydı, ben de bunu getirdim. City'ne acımadı. Bu Martinez neden kartı doyamıyor? Ben bunu daha yeni saldım oyunu. Hatta bu maç saydım. Saldım, bu yeniden kırmızı kart gördü. Eğer böyle devam ederse ben bunu satacağım abi. Ben şimdiden diyorum. Böyle bir şey yapmasın. Bak vallahi sinirleniyorum. Herkes de beni görür ya. Bu ne amına?
Bu arada bu kendi geldi arkadaşlar. Ondan da size söyleyelim. Emek oyuncusu, emekli olan bir oyuncu oğlu bize geldi arkadaşlar. Yani bizim takıma geldi. Artık ne kadar lazımlıysa bize, lazımsa o kadar da bize yani. Çok da lazım sanki. Ama S L B'de oynayabiliyor. Bunu beğendim. Bu özelliğini beğendim. S L B'de yaşlı bir oyuncu oynayacağına on yedi yaşında bir oyuncu oynatırız. Arkadaşlar şimdi bu mu yeni gelen oyuncu yoksa şu çocuk mu? Hangisi arkadaşlar, siz bildiniz mi yani? İkisi birden mi geldi? Galiba. İkisine de ben şans vermeyeceğim o kadar da yani. Neye? Neden yani? Yedekte otursunlar, lazım olan da gelirler oyuna. Bir Haaland yoktu, kırmızı kart alası o da almış. Ne iyi bir takımız ya. Şamık. Şunu şöyle oynat. Şunu da orta sahadan şunu oynat. Kırmızı kart almamış mı? Şunu şurada oynat. Salah'ı da şurada oynat. Böyle oldu. Manchester City galiba küme düşmüş geçen yıl. Casemiro'ya helal olsun. Şu yaşında gitti doksan milyon oldu. Sonunda şunu da kazandı Karabağ Kupası'nı. Sonunda. İlk defa şu oyuncumuza, şurada kırmızı kart alan oyuncumuz yüzünden e, ilk on bir başlatacağım Lazio hem de Şampiyonlar Ligi'nde maalesef. Böyle bir geliyor. Bu arada Arsenal Real iki sıfır yendi. Bismillah dedik. Yendik. Şükürler olsun yendik. Bakalım Real Kume Bank yapmış mı? dört sıfır elenmiştir Real. Santrfor'a gidip otuz altı yaşında, otuz dokuz hatta kırk yaşında bir adam alırsan sonrası böyle olur Real. Bizim gibi olun.